Dediğini yapacağım. Ha ha ha. Yani sen benim kadar acı çektin mi acaba? Yani sen benim kadar acı çektin mi? Yani çekmemişsindir. Yani çekemezsin de zaten. Sen benim kadar acı çekmedin zaten. Ha ha ha. Yani böyle böyle mi? <laughs> Sen benim kadar acı çekemezsin, anladın mı? Çekmek yok. Acı çekmek asla yok. Yani sadece ben acı çekerim bu dünyada. Yani bu başka bir şey yok ha yani.